Merhaba arkadaşlar. Bugün evet kuzenlerim, abimlerim, herkes şu anlık partide parti yapıyoruz. Şu an çok güzel bir alandayım. Parti yapıyoruz. Bakın bakın alev her taraf. Arkadaşlar ee, şey bu video çok güzel olacak. yirmi dört saat sürüyor. yirmi dört saat olacak da biz sabah geldik buraya. Yani sabah geldik, yirmi dört saat geçe kadar arkadaşlar oturduk. Ee, arkadaşlar şimdi arkadaşlarımı ve kuzenlerimi göstereceğim. Evet. Evet arkadaşlar. Bu arkadaki sallayan kişi benim Enes abim. Daha doğrusu abimdir. En büyük abim. Çok güçlü sallar bak. Kuzenimi nasıl sallıyor. Bu halam. Bu babası. Bu şişko Eyüp, göremeyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar burada bayağı bir ailece oturuyoruz. Bakın. Bak şu tarafta, bu tarafta ancak tüm ailemiz var. Bir de arkadaşlar bak bu abim, yani benim tam olarak dört tane abim var arkadaşlar. Bir de bir de arkadaşlar oyun oynayacağız. Biliyorsunuz her zaman oynadığımız yine Draft F N A F oynayalım. Arkadaşlar bugün F N A F oynayacağız. Düzgünce, sakin. Evet arkadaşlar, jumpscare yiyince korkmamız lazım. Hepsini sıfır yapalım bakalım ne olacak. Sıfır. Sıfır. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Oğlum ben en çok o sesini çıkar. Eyvah, altıncı gecedeyiz. Evet Foxy, Moxie hareketlenme var mı? Lan Chica direkt hareketlendi. Yok lan ben bu oyuna girmem, şimdi altıma yaparım. <laughs> Şimdi altıma yaparım arkadaşlar. Neyse sohbet edelim arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz ya? Burada saçım güzel mi? Tişörtüm güzel mi? Burada şu anlık tüm ailece oturuyoruz. Abi! Yanıma gelen var mı? Yok.
Neyse arkadaşlar, bugün çekeceğimiz video çok harika olacak. Burada arkadaşlar ben sanki büyümüşüm gibi fotoğraf çekiniyorum gibi. Neyse ben fotoğraf çekinmeyeceğim. Ee, arkadaşlar bir soru sorun. Arkadaşlar abim az kalsın yere yapışacaktı. Evet. Bu çok iyi bir yer. Size göstereyim. Mete abi bu konuda ne düşünüyorsun?
Dur göremiyorum. Ne?
Evet Mete abi. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Çok güzel.
Eyüp, Eyüp seni dinleyelim.
Baba dur dur. Ne yapıyorsun baba?
Evet, kendisi babası. Evet arkadaşlar. Eyüp, hayatında ne yaşadın bugün?
Sen niye böyle video çekiyorsun?
Soruyorum, soruyorum. Eyüp, ama ben bunu YouTube'a yollayacağım. YouTube'a yollayacağım. Götüne sıçayım ben seni. Neyse Mete abi bu konuda başka ne yaptın?
Başka ne yaptım?
Evet.
Ne bileyim, yaptım işte bir şeyler.
Hadi söyle bakayım. Bugün kimin doğum günü?
Herkesin.
Hiç anlamadım. Neyse herkesin doğum günü bugün. Bak.
Köpekler geliyor oğlum.
Ne?
Bayağı dolu dolu köpek geliyor. Dolu dolu geliyor.
Onu satayım. Onu satayım. Ben kaçar. Abi ne yapıyorsun?
Takılıyorum, sen ne yapıyorsun? Ha, video mu çekilsen?
Ben de iyiyim. Ha, video çekiyorum.
Adam video çekiyormuş. Oğlum gözümün dibine ne giriyorsun?
Selamünaleyküm Hamza.
Şey mi?
Ya hastane işlerini biraz biliyorum ya.
Evet anne.
Hangi, nereye gidecek,
Anne bir şey soracağım. Bugün ne yaşadın?
Şimdi onları bir sürü yerlere gönderiyorlar.
Çok güzel bir gün yaşadım. Eğleniyorum.
Baba. Baba.
Namık Kemal'e mi?
Bugün ne yaşadın?
Üniversite hastanesi.
Bugün mü? Bugün çok iyi, güzel bir gün yaşadık oğlum. Hep birlikte, hep beraber, büyük geniş ailemizle birlikte e, bir e, tatil yerine geldik. Yemekler yedik, çaylar içtik, pastalar yedik. Sizlerin doğum günlerini kutladık.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, o an çok güzel bir konu ekledi. Evet. Bu da Ömer. Ömer bir kameraya bak bakayım. Kamera bak. Evet baktı. Ömer'in asıl doğum günü çocuğu Ömer'di. Ama bugün hepimizin doğum günü oldu. Neyse.
Kimle konuşuyoruz? Kimle konuşuyoruz?
Bildiğin YouTube'a YouTube'a yollayacağım bunu.
Wow, hadi çek. Ben seni çekeyim, sen de beni çek. Ben de seni çekeyim, gel. Yes. <laughs> Al bakalım.
Oğlum çok tuhaf bir şey anlamadım.
Ne oldu lan, ne gülüyorsun?
<laughs> Güzel abi. O yüzden.
Emir video çeksene lan.
Fazla video çekiyoruz kanka.
Ne? Har video mu çekiyorsun zaten?
Harbi. Evet bu salak ayıp. Evet bir daha soruyoruz. Bugün buralarda ne yaşadın?
Çok güzel.
Oğlum şu şu dur.
Güzel bir yemek gömdük.
Göstereyim arkadaşlar şurayı size. Burayı biliyor musunuz? Dur. Biliyorsunuzdur. Arkadaşlar. Mete abi. Mete abi. Şurada yani Legoland gibi şeyde nasıl bir eğlence yaşadın?
Langırt mı?
Evet.
Hiç Langırt'ı hiç oynayamadım. Hiç becerikli değilim Langırt'ta.
Köpekler içeri girmiş. Hamza köpekler içeri girmiş kanka, çocukları kovalıyorlar.
Harbi be. Bir adrenalin yaşayalım mı?
Ne?
Köpekler girmiş. Adrenalin yaşayalım mı lan?
Lan lan nerede lan köpek? Yalan atma.
Kanka.
<laughs> Yaray.
Oğlum gitmeyin lan şimdi sizi bela açmayın kanka başımıza. Ne oluyor lan? Dede ne yapıyorsun bugün, ne geçirdin? Heh. Ne haber?
İyi. Gel lan sallayayım sana.
Hayır hayır olmaz.
Sallamıyor mu?
Olmaz elim. Elim bunu. Bunu tutamam.
Ne oluyor lan? Altına sıçtı lan.
Ya o kadar gitmedi kanka.
Onu satayım.
Ne oldu?
Arkadaşlar göremiyorsunuz ama o tarafta şu anlık çocuklar köpekler kovalıyor.
Emir salla.
Çok çılgın bir şey.
Emir bir şey diyeceğim.
Evet.
Beni biri sallasın.
Şey sallıyor mu?
Evet. Bugün neye geçirdin?
Telefonu bana ver. Bak.
Ne?
Bak.
Bugün ne geçirdin?
Bugün çok güzel bir gün geçti.
Tamam.
Şey yapayım, şey yapayım mı lan? Telefonu bana ver, köpeklerin oraya gideyim.
Harbi lan. Hem de ben de giderim.
He.
YouTube'a falan yükleriz eğlenceli.
Ne nah çekiyorsun lan bana?
Oğlum öyle bir şey olmaz. Ölürsün yanlışlıkla. Bak seni kalırlar, ısırırlar.
Onlar benden farklı. Hadi lan. Adrenalin öyle bir şu an öyle. Eyüp, ay, o çocuklara çok fena şeyler oldu.
Ay,
Emir sen git çocuk gel. Aşırı bana adrenalin geldi. Sana geldi mi?
Beyler ben gelmeyeceğim bak. Olay açmayın başımıza.
Kanka geldi.
Gece gece olay açmayın.
Adam olan geldi. Adam, Adam da kaçıyor amına koyayım.
Ne kanka?
Adam değilmiş lan o. Adam olan gelir. Hadi gel. Mete çekil geliyorum.
Arkadaşlar. Bak gece gece köpek saldırısına uğrayacağız ha. Oğlum. Nereye gidiyorsunuz? Kardeşim. Orada ne oldu?
Orada köpek avlarken.
Ha?
He, çocuklar korktu. Çocuklar korkuyor. Ben yemek verirken gittim.
Abo. Ben kaçar. Bunlar deli. Arkadaşlar. Hakikaten abimler başımıza olay açacak. Hakikaten bugün kötü gün yaşayacağız. Abi! Bak gitmeyin. Bak canınız acır. Gitmeyin abi. G- gitmeyin. Arkadaşlar abimler başına olay açacaklar. Vallahi de köpek saldırısına uğrayacaklar. Haberlerde görmüştük. Koşun! Koşun!
Gelin lan gelin. Hamza gelin lan.
<laughs> İyi misiniz?
Orada.
Allah! Allah! Ah. Arkadaşlar, abimler başına olay açacaklar köpeklerle.
Koşun! Oğlum bir daha gitmeyin bak. Isırır. Abi Allah'ını seviyorsunuz, bir daha oraya gitmeyin.
Yemin ederim köpek var, havladı lan. Havladı. Dışarı çıktı gördün mü?
Oğlum bak gitmeyin, başınıza olay açacaksınız.
Yenge amına kodum çocuğu.
Onu satayım, köpek geliyor.
Gel. Geliyor. Nerede bu?
<laughs>
Oğlum, oğlum gördüm lan.
Oğlum bak gitmeyin gitmeyin. Başınıza olay açacaksınız.
Onlar gitti oğlum, çek gidemeyiz.
Oğlum siz olay çocukları mısınız? Olay çocukları mısınız da köpeklerin dibine giriyorsunuz? Mete bak Allah'ını seviyorsan gitme.
Buraya gel.
Zarar göreceksiniz.
Tamam şuraya şuraya şuraya. Gelin beyler oturalım buraya. Tozlu oğlum tozlu. Harbi lan.
Oğlum bak. Köpeklerin yanında durmayın bak, saldırırlar. Oğlum. Arkadaşlar bak saldıracaklar şimdi abimlere köpek.
Koşma. Saçma saçma hareketler yapmayın ya.
Abi. Oğlum bak başınıza bela açmayın köpeklerle.
Kimse yok. Önümüzde kimse yok. Önümüzde kimse yok. Bak. Onlar geçiyor. Emir gitmesin. Tamam Emir bak. Ömür bak sen buradan kameramanlık yap bak. Tamam mı? Ya da istiyorsan bize ver biz çekelim yani.
Hayır.
Ya da bak sen ne yap biliyor musun? Bak kamerayı değiştir şimdi. Yerini değiştir.
Hayır hayır hayır. Bunu alamayız yanımıza. Düşürürüz oğlum.
Ta hayır hayır kameranın yerini değiştir sonra bizi göstersen.
Kalsın.
Buradan bizi göster. Tamam mı?
Hayır oğlum olmaz.
Neyse kanka boş ver.
O çocuklara söyleyelim. O çocuklar yok.
Oğlum bak gitmeyin. Gitmeyin, başınıza olay açacaksınız.
Hayır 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 dur.
Köpeklerle başınıza olay açacaksınız.
Siz orada bekleyin.
Siz bela çocukları mısınız? Oğlum siz bela mısınız lan? Oğlum bak. Gitme gitme <laughs> işte gitme. Oğlum bak.
Sus.
Isırırlarsa ne olacak?
Sus sus.
Bak seni uyardım deme ama. Uyardığını hatırla ama. Arkadaşlar. Abimler köpekleri saldıracaklar.
Abi. Eyüpler, Meteler köpekleri gidiyorlar geliyorlar, köpekler avlıyor. Gidiyorlar geriden geliyorlar.
Bir şey olmaz abi.
Köpeklere
Köpekler dışarıda dışarıda.
havlıyorlar ama.
Gel gel, bir şey olmaz.
Korktuğum şey, ben şuraya oturayım. Arkadaşlar korktuğum şey hayata gelecek. Köpekler baskın yiyecek, baskın yapacak. Abi gitme bak. Kaçıyorlar geliyorlar. Arkadaşlar vallahi de kötü durumdayız. No. Şaka yapmıyorum bak. Yani bile ailece eğleniyordum. Şimdi orada ne oluyor? Pasta verin. Anne. Pasta. Ya. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşürüz.